Damla İnsan Kaynakları olarak bebek bakıcısı arayan ailelere titizlikle hizmet vermekten mutluluk duymaktayız. Çocuk gelişimi ve eğitimi mezunu veya bu alanda tecrübeli, bebek gelişimi konusunda bilgili, çocukları seven, sabırlı, anlayışlı, çocuğunuza doğru bir rol model olabilecek profesyonel bir bebek bakıcısıyla anlaşmak istiyorsanız, sizleri bu özelliklere sahip bakıcı adaylarıyla buluşturmak için her zaman hazırız. Bakıcı adaylarımız yüz yüze mülakatını gerçekleştirdiğimiz, referans kontrollerini yaptığımız, kimlik fotokopisi, sabıka kaydı, ikametgah gibi belgeleri bizde mevcut olan, özellikle bebek bakımında sigara içmeyen ve ilk yardım eğitimi almış adayları tercih ediyoruz. Damla İnsan Kaynakları olarak ailelerimize en doğru ve titiz hizmetleri sunmak için çalışmaktan asla yorulmuyoruz. Bebeğinizi güvenle emanet edebileceğiniz profesyonel bir bebek bakıcısı arıyorsanız hemen arayın. sıfır iki yüz on iki iki yüz doksan bir elli üç elli altı.